Selamlar. Ben KaRaGuC. Minecraft Uy, şurada gezip duruyor. Minecraft'a devam ediyorum. Ama nereye kadar devam edeceğim onu yalan yok bilmiyorum. Gel la. Gel gel. Gel hele gel gel bir şey diyeceğim. Gel gel. Bu arada küçük bir abonenizi alırım. Olur. Ne yapıyorum? Burası ende gidiş yeri. Vereyim. Nasıl? Gece oldu mu olmamış. Ende indiğimiz yer var ya, oranın yerini yaptım. Ayarladım, düzelttim öyle diyelim. Burada tabii ki aha, gidelim en şeye, öbür yere. Burada diğer ana base'e giden yer. Burayı da böyle yaptım. Büyük yaptım sebebi sonra belki bir şeyler yaparım. Icikler falan bir şeyler olur. Öbür yerde de öyle. Öyle yer. Burada zaten merkeze gidiş. Şimdi bir merkeze gidelim. Anam gece olmuş. Buralarda bir düzenleme yapsam biraz ya. Çünkü baya yani istediğim düzende değil. Şunları taşıyabilsem bir. Bunu kreatif modda taşıyabilirim ya. Düzgünlüğünü kendim öyle yaratıcı şey hayatta kalma modunda becerip yapabileceğimi sanmıyorum. Bayağı kazandırıyor bu da. Bak zaten şeyler yok olmuştu bir ara, evet. Bu da bir serverda hata mı ne oldu? Bura böyle kaldı biliyor musunuz? Böyle bir şey yaşadık değil mi biz? Gördüğünüz üzere. Ben o Nether'a falan gittim ya o zaman. Köylü bulmak zor değil. Zaten dibimde köylü var. Ama şey de yapabilirim. Deneyebilirim aslında. Denemiş de olurum. Yine koy. Adro. Al. Olmuştur zaten de işte. Hey. Baksana. Bura bozulmuştu çünkü.
Bir şey olduydu, video dışında görmüştüm. Ben şeye giderken gördüm mü hatırlamıyorum. Hani pek zombi yok olmuştu. Oralar bozulmuştu. Önemli değil ya. Ben gerçekten en son mesele o yani. Şey. Purple. Tamam. Şöyle koy. At. Ondan sonra şuraya. İşler dolu da çok umursamayacağım. Ben daha bir yerde yanına aldım daha doğrusu da. Neler yapsam diye onu düşünüyorum. Ne yapsam? Peki cam mı bozuk? Var mı cam? Nerede? Büyükler zamanında acayip çalışmıştı. Seven var mı ya acaba? Düzgün taş. Zamanında koymuşum ki acaba. Pişirmişiz kalmış. Yapmaya giderken yapmıştım. Ha. Ya, ne yapacağım bulamıyorum aslında. Oyunun şeyi ya başladı gibi. Burada planım var. O kaldı gibi. Şu var. Hani burada ben miyim onu da bilmiyorum da.
Tarlasını yapsam. Karpuzdan bir şeyler yapsam. Peki planım biraz yanlış oldu. Şu büyük değil, şu da biraz büyük oldu. Onun için ondan vazgeçtim. Yalan yok. Yenilemem lazım. Yani yeniden yapmam lazım. Buranın giriş ya da girişe bir şey yapıp hani ne yapabilirim bilmiyorum ama şey yapıp ona göre ayarlamam lazım. İstediğim orada tam yapamadım. Ya burayı, şurayı yıkacağım zaten. Ya direkt yıksana ya. Dur. Noktalardan mı geliyor? Ben 6 tane. Heh. Şimdi bura bozuldu ya artık. Bura gider. Şuraları alacağım. Demirleri oradan alacağım. Burayı da kapatacağım büyük bir ihtimal. İstediğim. Yani bunu gerçekten söylüyorum, şey yapabilirim. Creative modda farklı bir demir farmı yapabilirim. Şey çünkü bozuldu zaten. Böyle olmayacak. Direkt oraya gider mi lan? Yanarsa da yanar. Dur. Burayı değiştiriyorum artık. Kapatacağım burayı. Tam bir toprak al. Bunu dediğim gibi gerçekten creative modda öbür şeye yapabilirim. Buradaki hani şey kaldırmak için. Sonra burayı kapatayım değil mi ya? Orayı kapatma biraz zorlu olacak ama bayağı bir taş getirsem bence yeter. Böyle şey oldu orası çünkü.
Hepsini al. Var mı? Al ne olur. Olmaz. Yetmezse diyor bu kadar çok. Buradaki şey artık. Demir farmı diyeyim. Buraya atlasam. Oradan mı koymuşlar suyu herhalde? Hop. Tamam. Böyle bir şey yapacağım. Bura yanıyor artık. Yok. Şey yapacağım ya. Dediğim gibi öbür yere varım. Ya kreatif yani %50-50 ihtimal diyeyim. Hani %50 de kreatifte yapabilirim. %50 de direkt şeyde hani böyle hayatta kalma modunda çünkü kolay olmuyor. Öyle kolay olmuyor. Ay ya. Kesin gece olup tepeme zombiler çökecek. Yani ben bunda Nether'dayken şey yaptım mı acaba onu hatırlamıyorum. Bu yaratıklar saldırmasın diye yapmış olabilirim. Belki de ondan gitti. Sonra zombi ondan gitti de şey neden gitti? İsmi neydi? Köylüler ne oldu? Şimdi halledeceğim. Hadi zombi o yaptığım hatayla gitti. Köylülere ne oldu? Hani şeye mi çekmedim diye düzelttiydim ama görünce acaba modda mı değil diye baktım. Modu da bozuk değildi. Vallahi dersen ya. Ya koy. Şey oranın içinde doldurmadan önce dur. Alayım oradaki her şeyi. Ve orayı boşaltmak lazım ondan sonra. Bunu artık burası.
Al. Hop. Şey alışkanlığı var ya. Bazı oyunlardaki burayı da alacağım. Şeye bastım mı olay oluyor ya. Onun için direkt buna basıyorum ki olsun. Olmayınca da ne yap? Hop. Tamam. Nerede temiz. Geri gelip burayı yapacağım. Dolduracağım. Al oradan. Artık oraları temizleyeceğiz. Artık oranın devri kapandı. Son demirler al başına. Nereye demir toplar. Ha. Ha. Orada var, orada var. Peki camı yanlışlıkla kırdım. Bayrağı da buraya salım. Alıp taşı da orayı da kapatalım. Sana iki toprak al. Alın olmaz. Yüksekliği şuraya kadar şeyini değiştirebilirim ya.
Buralar bitti. Buranın devre kapandı. Şuradaki şeyi de kaldırabilirim. Karpuz farmını. Lan. Öyle bir şey var şimdi. Bitti artık. Bura kapandı. Verdiğin hizmetten dolayı teşekkür ederiz. Evet, karşılığımız maalesef yani kapatmak. Ya da bir toprak at. Bura böyle olsun. Burayı şu seviyeye indirebilirim. Ya da şuranın etrafına bir şey düşünmem lazım. Çünkü yani buradan böyle gidiyoruz. Buradaki bir alçaklık seviye var. Ha, seviye indirebilirim ya. Evet o seviyeyi çekebilirim. Çünkü diğer taraf alçak oluyor. Bu tarafı ayarlamam lazım. Şunu göstereyim. Burayı bir saniye. Hah. Bunu buraya. Bu şeyleri yerini daha düzeltmem lazım. Neyse. Ya şunun için. Bak. Bura bu alçaklıkta. Seviyesi böyle. Bura yüksek olmuş. Bence yapmamışız hani. Ya da hani bura böyleymiş, şura şöyleymiş. Ayarlamamışız. Bura böyle alçak seviyede kalmış. Sonra buradan gidiyoruz. Nether portalın geçişi burada. Bunu yükseltemem. İmkansız. Bunu da alçaltamam. İmkansız evet. Yani bunu kaldırırım. Ama mesela şu eve de dokunmam. Yani güzel. Şimdi şu var. Bazı şeyler kaldırmamın sebebi bende zaten ilk sevlerde var. Ola ki bir şey oldu. Sıfırdan oraya dönebilirim. Yani ister oraya basar dönerim. Ama hani bir şeyleri değiştirmek, düzeltmek vesaire. Ama mesela bazı yapılar, yani mesela şuradaki ev, şu yapı, Bu ev ya da bu Nether portal hani büyük şeyler, çok güzel şeyler. Aa, hayatta dokunmam kalır o. Tüm hani sonuçta bizim kuzenlerle yaptığımızın bir anısı yani. Ama mesela hani neydi? Demir farmının bir önemi yok. Burayı yıkmam yani. Ben burayı niye yıkayım? Yanlış hatırlamıyorsam Umut yapmıştı. <laughs> O kadar uğraşmıştı yani. Buraya. Oyuna geldi. Bura böyle durur. Bura durur. Hatta şurayı buradan çık. Ben orayı depo mu yapacağım diyor. Bir şey diyordu da. Firari koyun gördüm. Firar ettiysen öleceksin. Bana geri geldi şey. İşte bunu çekmesi gerekmiyor mu ya? Çekmesi gerekiyor. Yani mesela buraya asla dokunmam. Sonra şuraya dokunmam. Şunu da dokunmam. Hani bunu ne kafayla yapmışlar hatırlamıyorum. Ha, hani bu çok yapılan bir şeydi ya. İşte tamamını bitirseydim bari. Buna da dokunmam hayatta. Bu da şeydi çünkü. Anlatımsı neydi? Anıtımsı mı anıtımsı diyecektim. Evet, saçma kaldı. Bunu yapmış. Okey. De üstteki suyu keseydim bari. O da öyle. Bak şurada şey vardı. Onu unuttum bak. Nerede o nerede? Şurada mıydı? Oğlum ben niye sığmıyorum buradan? Popom mu büyük lan benim? Allah Allah. Tamam o zaman şöyle. Şuradan. Oğlum. Heh. Hop. Of. Burada yer yapmışlar. Niye görünmüyor? Bir öbür şeyinden sonra hata oluştu da onu anlamadım. Ha üstüne de şey spam olması yapmışlar. Bir hatalar oluştu da. Buna da dokunmam. Şey balık oluştu. Allah'ım yarabbim bu saçmalık da. Kedi de çok oluyordu. Sistemde şuradan bir yerden çıkıyor, dolanıyor, şuradan aşağı çat iniyor da. Ya merdiven niye yapmış lan bu deliler?
Bayağı bir uzaktan geliyor abi. Burada hani iskelet sistemi. Burada da mesela şey direkt fırlatıyor yukarı. Yani bunun girişini düzeltebilirim. Şu tarafı. Aşağı farklılıklar yaparsın. Gece oldu. Şurada şey. Ben göstereyim. Yani Mertcan'ın her zamanki şey olayı, fırın olayı. Firuncu. Ama fırında her şey var. O nasıl oluyorsa bak. Ekmek var. Tavuk satıyor fırın. Kek satıyor. Elma satıyor. Parlayan meyve satıyor. Kurabiye okey. Balık satıyor. Değişik. Domuz eti satıyor hatta. Allah Allah. Kararsız bir fırın. Burayı da şey yapmıştı. Depomsu şey yapmış. Labirent yapmaya çalışmış. Psikopatça. Kesin buraya da tünel münel yapmıştır lan bu. Bir gizli geçit yapmıştır. Şaşmam. Ben aç kapıyı. Bura böyleydi. Hani böyle yapılar yıkmam ama mesela arkadan niye çıktım ya? Şurada mesela bak şuradaki yapıyı değiştirdiydim. Bu buraya ne yapmıştık? Bir şey için yapmıştık. Neydi lan onu? Ev gibi bir şey yapmıştı. İlk bu muydu hatırlamıyorum. Ben onu köylü şeyine çevirmiştim. Köylülerin kalıp yaşayacağı yeri. Bak bu yaşıyor. Öbür dünyada ben şey çeksem bile nasıl yaşadı? Hacı yeriniz var mı? Ben de şuraya yatayım ya. Bakayım. Burada ne var? Siz buraya çıktınız daha da inemediniz mi? Ne yapıyorsunuz lan burada? Size yatak getirebilirim bir ara. Burada böyle. Bura köylü üretim merkezi. Aslında şurada var ya zombi girse nanan yer bunlar. Zombi operasyon düzenlese bir gecede mahvoluruz. Bunları mesela taşıyabilirim ama binaları bırakırım. Buraya madene girdiğimiz yerde şu binayı da şu tarz benim kuzen yapmıştı. Hatta böyleydi hatta. Tahtadan mı yapmış? Bir şeyden yapmıştı. Taşa çevirmiştim. Bunu gene çevirebilirim. Gaza gelirsem. Şura madene giriş. Bu üçünü taşımayı düşünebilirim. Yani Şöyle bir şey istediğim başaramadım niyeyse ben. Adı niyeyse anlamadım. Burayı taşırım. Şunu taşırsam taşırım. Bu tabii ki durur. Neyse burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Diğer videolarda görüşürüz.